Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mert'le beraber, Mert Tören, tanırsınız Mert Tören'i. Burada e, havuzla, havuzla, anası gibi konuşamadım. Ağzıma şey girmiş. Hayır dur. Havuzda, e, havuza düşme cezalı oyun oynayacağız. Arkadan rekorlar kitabından sorular soracak birileri. Neyse, e, ellerimiz de arkamızda, arkadan şöyle şu şekilde bağlı olacak. Hadi başlayalım abi. Bağlayalım.
Rekorlar kitabına giren sekiz yaşındaki Türk dört ayda kaç tane kitap okumuştur?
Önce sen söyle.
Barış Özcan'ın oğlu olabilir. Ben niye aynı anda söyle?
Tamam aynen de. üç, iki, bir. on beş.
bin beş yüz.
on beş bin.
on beş mi?
on beş bin.
Evet.
Hayır on beş K yani.
Tamam ben de bin beş yüz dedim.
Tamam, Mert bildi. bin elli üçtür.
Çok azmış ya.
Hayır ya. Öldüm.
Oğlum gitmiş lazım.
on beş bin kitabı dört ayda nasıl okuyacaksın sen?
on beş bin nasıl uzun gerizekalı harbiden.
Ben on beş dedim kazanırdım aslında.
Ha kazanırım.
on beş bin.
Ne bileyim oğlum.
Dur, ilginç rekorlar yazacağım ya. Tamam, soruyorum. Biraz klasik bir soru ama.
Sor.
Rekorlar kitabına giren kadın kaç kişi doğurmuştur? Dünyanın rekoru.
Tamam. Ben ben diyeyim on.
on çocuk doğurmuştur değil mi?
on bir.
on on.
on bir. Mert
Al
Ne bu, tekti mi?
kazandı.
orası yükseğini söylüyor oğlum.
altmış dokuz da amına ne?
altmış
Arkadaşlar video fışkırtmaya döndü.
Oğlum ceza olarak bir daha atlasana sen, ben gereksiz atladım.
Yo.
Ben atayım mı seni bir kere ceza?
Hayır ama.
Soruyorum.
Sor.
Dünyanın en kısa adamının boyu kaç santimdir?
Ee, seksen.
yetmiş.
Tam yetmiş vallahi.
Oğlum ya.
Dön. Dön.
Hayır oğlum.
Arkası dönük at. Böyle bana bak.
Ben mi?
Bana bak.
Hop bak tekme atma. Bize bak.
Hayır bana bak.
Bize bak.
At şunu. Ayakları da bağlayalım.
Nasıl gideyim amına koyayım?
Abi taktik yapıyor şerefsiz.
Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız?
İçeriye aykırı.
Çıkmaz.
Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana?
Öleceğim. Ya elleyeyim bari Mert, sal bir. Hadi.
Kanka biliyorum yani, çok zekiyim lan.
Soruyorum. Soruyorum.
Sor.
Dünyanın en uzun kulak kılı ne kadardır?
Kulak kılı.
Hmm.
Sen söyle.
iki santim.
beş saniye.
yirmi beş santim.
Yes be, bildim gel.
Oğlum üç desen kazanıyordun zaten.
Bitir abi, bitir ay.
Dünyanın en uzun bacaklı kadının bacağının uzunluğu.
bir metre on santim.
Aynısını ben diyecektim. bir metre on beş santim.
bir metre otuz santimdi.
Ya abi. Dur şöyle mi?
Bir dakika, oraya giden kaybediyor. Ben şurada duracağım.
Ah.
Tamam.
Soruyorum.
Hadi sor.
Dünyanın en ince belli kadının beli kaç santimdir?
Tamamını mı böyle?
otuz bir, hadi otuz bir olsun.
Yok, yarısı kanka.
Yok ya, dur otuz bir çok mu?
kırk.
kırk sen?
Ben otuz bir dedim.
Ha, kırk.
otuz sekiz.
Ben siktim.
He.
Oğlum bak, böyle attın.
İyi ben böyle.
Bir daha atalım.
Ayaklarınızı bağlayın, ayaklarınızı. Dünyanın en fazla gözlerini yuvasından çıkaran kişi gözlerini yuvasından kaç santim çıkarmıştır?
Ben biliyorum lan bunu. sekiz milimetre.
Bir santim.
Yenildin kanka.
bir virgül dokuz santim. Sen
Anam.
Anasını.
Göz kapaklarıyla en fazla ağırlık çeken kişi kaç kilo çekmiştir?
on sekiz.
on.
dört yüz on bir.
Oo abi.
Ne? Bir dakika.
<laughs>
Bir konuşsaydın.
Adam gözüyle dört yüz kilo çekti. Aycan, senin ilgi alanına yakın bir soru.
Basketbol.
Hı. Dünyanın en uzak mesafesinden basket atan adam kaç metre uzaklığına atmıştır?
Ben o videoyu biliyorum.
Ee, doksan metre.
Hayır.
doksan ya tamam.
Sen?
Ben yüz dedim.
otuz üç.
Hayır ya.
Yes be.
<laughs>
Dur sulama şu amına.
Mert'in düşüşü güzeldi mesela. Seninki sen civciv gibi direkt
Teşekkürler.
Ne yapayım oğlum, Allah Allah.
iniyorsun.
Ah. Arada bir avans vereyim de şimdi kanal sahibi.
Diliyle en fazla ağırlık kaldıran insan kaç kilo kaldırmıştır?
Sen söyle.
doksan.
elli.
on iki buçuk.
Ayak mı?
Ayakla ittireyim mi? Ya da göğüsle ittireyim. Hayır.
Gözüyle dört yüz on bir kilo çekiyor. Diliyle daha mı az çekiyor?
Yo öyle dedi.
Hadi.
Niye göz kırpıyorsun lan kameraya?
Buz dolu küvette kalma rekoruna sahip adam.
Oğlum on olan kadın. Ne? Dur lan dur.
Kadın lan o.
Buz dolu küvette kalma rekoruna sahip adam ne kadar kalmıştır? Bilmem.
yirmi dört saat.
on sekiz tane.
bir saat kırk dakika.
Ya lan ben daha çok dururum ya.
Yeah. yedi beş. yedi beş mi lan?
yedi dört.
yedi dört.
Oğlum ben daha çok dururum ya. Ciddi misin sen ya?
Hadi sor.
Hı.
Sor. yedi dört şu an arkadaş.
Soruyorum. Beliyle üç tane balon patlatan kişi üç tane balonu aynen şöyle.
Beliyle üç tane balon patlat.
Böyle.
Yere mi? Ha tamam ee.
Ha. üç tane balonu kaç saniyede patlatmıştır?
beş yok lan dur. altı yedi yedi yedi.
altı.
on iki.
Ya nasıl ya nasıl ya?
Aaaa! Berke gel Berke.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Dik e... Oh.
Harbi ha, dönüyor.
Ha?
Kaç kaç oldu?
yedi beş oldu.
Kim önde?
Bu daha önde de hadi üç tane daha falan soru sorarsam öne geç.
Exatlon siyah takım gibisin. Avans verdik dedin çöktün ya.
<laughs> Motor olduk ama.
Dünyanın en uzun sakallı adamın sakalı ne kadardır? Uzunluğu.
otuz tane.
otuz bir deyip alıp ayım
otuz da çok fazla.
Oğlum öyle.
alayım sana. Tamam seksen diyorum.
Öyle yapıyor ama ayıp.
Oğlum iki metre sakalı varmış adamın, siz santimlerde gelin.
Hadi yürü. Ben seksen dedim bak, değiştirdim.
Oha. Berke gelsin.
Ayağımla ittirecek dedim.
Hadi Berke sen it.
Oo.
Aslanım. Aslan. Nasıl atayım? Bir.
En çok parmağa sahip olan çocuğun kaç tane parmağı vardır?
yedi. Hayır nasıl?
Senin bile yirmi tane parmağın var gerizekalı ya.
Bir dakika bir dakika hayır nasıl? <laughs> Hayır hayır. Tek parmağı tek elinde değil mi?
Hayır genel.
Ha.
otuz. Her birinde altı tane. altı kere dört yirmi dört oluyor ama otuz.
Basınç var ya. yirmi beş.
Abi söyle hadi.
yirmi beş, tam yirmi beş.
Yeah! Berk getir şunu.
Geç kankam. Şimdi benim.
Uzağa ittir onu.
Diyor ya.
Arkaya çekme.
En uzun tırnaklı adam, kadının tırnağı ne kadardır uzunluğu?
yirmi yedi metre. Yok lan santim santim.
Metre. Tamam ben yirmi beş santim diyecek.
üç metre var bu arada ya.
Oğlum sekiz metre.
Metre.
Ha, kadın.
Yeah!
sekiz yedi.
Hadi lan sor.
Dünyanın ela-, en elastik adamının cildi ne kadar uzar?
Şey mi? Derisinin en fazla uzatabildiği kadar mı?
Uzuyor. Ha, aynen.
E, biliyor soruyu. kırk santim.
on beş.
on beş diye abla. Acaba sorabiliyor musun?
Ne? Hayır.
Oh, watch out, watch out, watch out, watch out!
Oğlum öldüm lan.
Kanka bir haber verseydin. Yüzüm dağıldı. Arkaya çekti lan.
Çık bebeğim.
Dünyanın en geniş ağızlı insanının ağzı kaç santim açılır?
Böyle açınca mı?
Ha ha ha.
Hayır şey lan, bir kutu kola falan alıyormuş içine. Öyle düşün.
kırk santim olsa.
Bir Sprite oluyor böyle içine bak şöyle.
kırk santim olsa.
Kanka derinliğini mi soruyorsun, çevresini mi soruyorsun?
Üşüdüm
Ha ya.
Dudak çevresi.
amına koyayım hadi.
Ben isteyeceğim ama.
İşte aa, genişliği işte ya.
Dur dur.
Genişliği.
otuz santim diyorum tamam.
Yani yok metre ama.
Ben yirmi beş diyeceğim ya.
Aa.
on yedi santimdi.
Hadi.
Ben yendim.
Sen de sen yendin.
Ben ben yenmedim.
Ya arkaya çek lütfen,
Friki araçta.
Oğlum
Oğlum Friki
arkaya çek ya.
arkaya çekme, çeksin arkaya.
bulasana kadar.
Ya yüzü bir
Çekeyim mi?
Neyse Friki
Arkaya çekme abi vallahi.
dağılsın ya.
salla ya.
Oley.
Oğlum kulaklarım.
Çok zevkli.
Tabii sevdim şeref.
Alican videonun sonuna Instagram'ıma ekle de.
Ne?
Instagram'ıma ekle videonun sonuna. Para vermiyorum bari Instagram hesabımı ya.
Eklerim.
Yazık lan.
Onu herkese ekliyor.
Tamam.
Berke'yi de ekleriz.
Ekleyin abi.
Ben de işte abi, ben soru soruyorum burada.
Hatta şöyle Furkan'ın evi.
Buna bak, kelepçenin altına baksana ya. Kelepçenin altına. Hiçbir şey.
Oğlum morarmış ama kangren olmayız. Ne olmayız abi.
Olmazsınız ama devam edelim.
Hadi devam edelim. dokuz sekiz bu yeniyor değil mi?
Bir sorunun iki tane şeysi var, tamam mı?
Kolay bir soru sor da.
Ben niye kolay soruyorum oğlum?
Ya.
Şıklı mı soruyorsun?
Hayır şık değil bak. Dünyanın en uzun kuyruklu kedisinin kuyruğu ne kadardır ve ayda ne kadar uzuyordur?
Ya o hangisini yanıtlayacağız?
İkisini yanıtlayacaksın işte.
Ayda beş santim uzuyordur.
Sen ne kadar diyorsun ayda?
Ayda ben üç santim diyorum.
Tamam. Ee, toplam uzunluğu da yirmi yedidir.
Toplamı? Sence?
Ben otuz diyorum. üç santim uzuyor.
İ ikisini de Mert kazandı abi. İki soruyu da Mert.
Hadi.
Bildi mi lan?
Evet bitti.
ona sekiz yeni.
Alican böyle dur. Çocuk böyle girdi ama.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eline verdim yine bak. üç videoda geldim. Biri beraberlik, iki galibiyet.
Daha.
Havalı çıkış yap.
Belki bir yardım etsin.
Evet, Alican'ın bir şey bilmediğini anlıyoruz
Şuna,
Kanka kalma.
buradan.
şuna biz kesin ama.
La batıyor bıçak, batıyor elim.
Berke dur dur yapma öyle, yapma yapma.
Öyle yapma, öyle yapma.
Bıçak gel.
Elini saplar.
Bıçak gel.
Beni buradan alın.
Adamın elini
Bir dakika videoyu bitirme, şu bileğimin halini göstermek istiyorum. Alican bize ne hallerde video çek.
Dur ben de
Mert kaldım böyle abi.
Kültür seviyeleri sıfır arkadaşlarım.
Arkadaşlar yine yenildik ona.
Şu halimi gösterir misin bak?
Abi.
Alican bize ne şartlarda video çektiriyor amına koyayım.
Abi lütfen abi.
biraz güneşe çıkar.
Para bile vermiyor.
Oğlum şuna bak bir şunu çek.
Video bitti mi bitmedi mi?
İkinizi de arkaya çekeyim mi? Aynen.
Hayır hayır dur ya.
Hayır.
Aynen onu çekeceksin lan.
Çek şöyle.
Video bitti.
Final öyle yapalım.
Harbi öyle öyle
Hayır ya hayır.
Harbi finali gel.
lan.
Oğlum ölürüm hayır.
Kabul etmiyorum ben ya.
Zaten çıktı artık hayır hayır. Hayır Berke hayır.
Ben kabul ediyorum.
Buradan da içeri çıkıyor. Güreşiyorlar.
Oo. Yunus senle bir iddiaya girelim mi kanka?
Heh.
Dur lan.
Yarışalım mı?
Senle iddiaya girelim mi?
Para vardı oğlum.
Ben şimdi bak buradan suyun dibinden dalacağım.
Bir
Gideceğim,
Tamam kapatıyorum artık. Bir şey
Söyle kapatalım.
dalacağım, geri geleceğim buraya.
diyeceğim mi?
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Mert yine yendi beni. Buradan kanala abone olmayı, buradan da eski videolarıma gitmeyi unutmayın.
Furkan gelsene be.
Görüşürüz arkadaşlar.